Sevgili dostlar, yeni hikayemize hoş geldiniz. Videoların daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için etkileşim almak oldukça önemli. Bu yüzden dinledikten sonra beğenip, nokta dahi olsa yorum yaparsanız emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Destek olan dostlara teşekkür ederim sevgilerle. Selamun aleyküm. Benim adım Niyazi. Kanalınızı yeni keşfettim ve hikayeleriniz çok hoşuma gitti. Başımdan geçen bu olayı yazmak ile yazmamak arasında gidip geldim ama arkadaşlarımın ısrarıyla yazıp size gönderiyorum. Bu olay, çalışmak için gittiğim İzmir'de birkaç sene önce başıma geldi. O yaz mevsimlik işçi olarak görev yapıyordum. Normalde İzmir'de yaşamıyordum ama bir arkadaşın önerisiyle buraya geldim. Arkadaşım Ömer böyle işleri kovalardı. Beni de çağırınca peşinden gittim. 3 arkadaş aynı evde yaşıyorlardı. Ben de onların yanında 3 ay kalacaktım. Sağ olsunlar, bana hep iyi yaklaştılar. İlk başlarda parkları, yolları tazyikli suyla yıkıyor, meydanlardaki çiçekleri suluyordum. Belediyede çok iş vardı, sürekli hizmet ve yardım işlerindeydik. Bir sabah toplandığımız yerde amir bizi bir araya toplayıp yeni bir iş olduğundan bahsetti. Bazı yerlerde kanalizasyon bakımı yapılacakmış. Bu isteğe bağlı olduğu için kimler düşünür diye bize soruyordu. Ayrıca katılım sağlayanlara ek bir ücret ödeneceğini de söylediler. Ben Ömer'e bakıp ne yapalım dedim. O pek istekli değildi. Sonuçta pis bir işti. Ben istemiyorum kardeş, sen düşünürsen git dedi. Elimi kaldırıp varım dedim. Amir benim adımı listeye yazdı. Benim gibi birkaç kişi daha adını yazdırınca amir, tamamdır, yarın sabah bu saatte burada buluşalım deyip gitti. O akşam evde çocuklar benimle bayağı kafa buldular. Takım elbise giy de git, saygılı ol falan diye beni gırgır alıyorlardı. Sabah toplanıp amiri beklemeye başladık. Biraz sonra gelip bizi topladı ve araca bindirdi. İkişer gruplar halinde bazı noktalara bıraktılar. Benim yanımda Tamer diye saf, iyi niyetli bir çocuk vardı. Onunla beraber rögar kapağını açıp aşağıya indik.
Giriş kısaydı ama ileri doğru adam boyuna yükseliyordu. Şansımıza bizde pek bir tıkanıklık yoktu ama çok fazla çöp vardı. İnsanlar neden bu kadar saygısız ve umursamaz diye düşündüm. Abur cubur poşetleri, sigara izmaritleri, pet şişeler ve teneke kutular vardı. Yanımızdaki büyük boy poşetle çöpleri sırayla yukarı çıkarıyorduk. Bir ara Tamer poşetleri yukarı taşıyordu. Ben de ileride yağmur suyunun geldiği delikte bir tıkanıklık gördüm. Orayı elimdeki demir aletle açmaya çalışıyordum. Siyah bir paket vardı, o tıkanıklık yapmıştı. Zar zor da olsa onu oradan çıkarmayı başardım. Özenle hazırlanmış, kenarları dikilmiş bir paketti. Merak edip dikişlerini açtım. İçinden bazı hayvan kemikleri, birisinin fotoğrafı ve yazı ile çizimlerin olduğu bir mektup tarzında bir kağıt çıktı. Kağıtta bir kadının ismi ve soyadı defalarca yazılmıştı. Ne saçma bir şey diye düşünürken paketin içinden bir de üzerinde iğneler olan sabun çıktı. Ben paketi incelerken bir anda yüzüme bir rüzgar esti. İçim bir tuhaf olmuştu. Bütün paketi toplayıp duvardaki bir tuğlanın üzerine koydum. Tamer bana sesleniyordu. Onun yanına gidip yardım ettim. Birkaç saat sonra bugünkü işimiz bittiği için bizi erken gönderdiler. Yarın ve diğer gün yine buradaydık. Çok yorgundum. Eve gidip yatmak, dinlenmek istiyordum. Ömer'in görev yaptığı yere gidip ondan anahtarı aldım ve eve gittim. Üstüm başım kokuyordu. Önce üzerimdekileri makineye attım, sonra banyoya girdim. Sanki bütün şehrin kokusu üzerime sinmişti. Sürekli sabunlandım. Yüzümü sabunladığım bir an banyonun kapısı açıldı. Kim o dediğimde ses gelmedi. Yüzümdeki sabunu yıkayıp etrafa baktığımda kimse yoktu. Giyinip içeri gittim. Ev arkadaşım Faruk gelmiş, televizyona bakıyordu. İşin ilginç tarafı televizyon kapalıydı. Sen de mi erken geldin Faruk dedim. Hiç cevap vermeden öylece oturuyordu. Yanına gidip iyi misin Faruk dediğimde bir anda kalkıp odasına gitti ve kapıyı hızlıca kapattı. Canı sıkkın herhalde dedim ve çok üzerine gitmedim. Bir şeyler yedikten sonra ben de onun gibi odama gidip yattım. Tam uykuya dalacakken Faruk odasından duvara ritimli bir şekilde vurmaya başladı. Bu çocuğun bir sıkıntısı var galiba deyip alttan aldım. Ses olmasına rağmen yine de uyuyakalmışım. Bir ara uyandım. Çok susamıştım. Mutfağa girdiğimde evdekiler yemek yiyorlardı. Mutfağın kapısından onlara baktım. Hepsi eğilmiş, elleriyle tabaklarından bir şey yiyorlardı. Uzaktan pek bir şey anlamasam da içeride ağır bir koku vardı. Tezgahtan sürahiyi almaya çalışırken tabaklara dikkatlice baktığımda olduğum yerde kaldım. Hepsinin tabağında hayvan pisliği vardı.
Ellerini daldırmış keyifle onu yiyorlardı. Bir ara Ömer eline buladığı pisliği bana uzattı ve ye dedi. Saçmalamayın, bu yenir mi? Çocuklar kendinize gelin. Ne yapıyorsunuz dedim. Hepsi bana bakıp kahkaha atmaya başladılar. Bir anda ayağa kalkıp beni kollarımdan yakaladılar ve yere yatırdılar. Zorla ağzımı o pisliklerden doldurmaya başladılar. Kafamı sağa sola çevirsem de hepsi çok güçlüydü ve karşı koyamıyordum. O an yatağımda uyandım. Allah'ım, bu nasıl bir rüyaydı böyle? Kan ter içinde kalmıştım. Odadan çıkıp mutfağa baktım ama kimse yoktu. Gece yarısıydı ve herkes uyuyordu. Sabaha kadar parça parça uyuyabildim. O gün yine aynı mahalleye gittik. Tamer ile başka bir yeri temizlemeye başladık. Burası daha pisti. Poşet poşet çöp çıkardık. Ben demir aletle delikleri açıyordum. Çöp sırası yine Tamer'deydi. Aşağıda yalnız kalmıştım. Arkam tünel kısmına dönükken bir ara bir ses duydum. Etrafa bakıp Tamer sen misin dedim ama ses gelmedi. Köşede bir poşet deliğe sıkışmıştı. Onu almak için eldiven takıp elimi deliğe soktum. Tuttuğum poşet sanki daha da aşağıya gidiyordu. Birden bir şey sıkıca elimi tuttu ve beni deliğe doğru çekiyordu. Ne kadar uğraşsam da kurtulamıyordum. Canım acımaya, nefesim kesilmeye başladı. Tövbe bismillah dediğimde aniden elimi bıraktı. Bu nasıl bir şeydi böyle? Tamer yanıma gelip abi bu halin ne böyle dedi. Üstüm başım batmıştı. Düştüm dedim ve ona olanları anlatmadım. Dikkat et abi. Hem istersen sen biraz yukarı çık, ben köşelere bakayım dedi. Tamam deyip merdivenden yukarı çıktım. Hava kararmıştı, sanki yağmur yağacak gibi kasvetliydi. Köşede kaldırımın kenarına oturup etrafa bakmaya başladım. İleride bir çocuk parkı vardı. Orada çocuklar oynuyordu. Arkadan simsiyah giysili yaşlı bir kadın parka girdi. Salıncakta sallanan çocuklara doğru yaklaştı. İstemsizce onu izliyordum. Kadının bir eli arkasındaydı. Öne doğru hamle yaptığında elinde kocaman bir bıçak vardı. Çocuklardan birini arkadan yakalayıp bıçağı havaya kaldırdığı an uyandım. Kaldırımın kenarında, kafam dizlerimin üzerinde uyuyakalmıştım. Ama buna şaşırabilirdim. Gece uyuyamadığım için mi bu haldeydim? Bana ne oluyordu böyle? Parka ilginç şekilde baktım. Çocuklar rüyamdaki çocuklardı. Derken arkadan o siyahlı yaşlı kadın çıktı geldi. Şaşkın halde ona bakarken bir çocuğa yaklaştı. Tamer de o an delikten çıkmış beni izliyordu. Yaşlı kadın, yaklaştığı bir çocuğun kafasından tuttuğu an yerimden fırlayıp hayır diye bağırdım. Ama kadın çocuğun sırtına bir bez sokuyordu. Tamer beni tutup abi sakin ol dedi.
Tamer o kadın çocuğa zarar verecek, yardım edelim desem de Tamer, hangi kadın abi? Kendine gel, sen iyi değilsin diyerek beni kaldırıma oturttu. Nefes nefese kalmıştım. Abi gel şu camide yüzünü yıkayalım dedi. Olduğumuz yerden kalkıp camiye doğru yürürken bir an geriye dönüp baktım. O kadının bana sinsi bir gülüş attığına yemin edebilirim. Önüme dönüp bir daha baktığımda o yaşlı kadın yanında bir çocukla parktan uzaklaştı. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra biraz rahatlamıştım. Tamer abi sen yukarıda kal. Ben sana aşağıdan çöp poşetlerini vereyim. Bugün böyle bitsin dedi. Sağ olsun beni yormak istemiyordu. Deliğin başında bekleyip aşağıdan gelen poşetleri çöpe götürüp atıyordum. Sürekli gözüm etrafta o yaşlı kadını arıyordum. O günü öyle bitirdikten sonra eve gidip banyo yaptım. Akşam yemeğine kadar uyudum. Mutfaktan tabak seslerini duyunca kalkıp oraya gittim. Herkes oturmuş bekliyordu. Ömer bir tencere getirip tabaklara yemek koymaya başladı. Lapa gibi bir şeyi tabaklara döküyordu. Gri renkte bir yemekti. Bu ne dostum dediğimde, bizim özel yemeğimiz. Sen geliyorsun diye yaptık. Çok beğeneceksin dedi. Kokusu da bir tuhaftı. Kaşığı daldırıp ağzıma götürdüğümde tadı çok kötüydü. Ağzımın içine bir şey battı. Balık kılçığı gibi bir şeydi. Ağzımdan çıkarıp baktığımda tırnak olduğunu fark ettim. Tabağa bakınca yemeğin içinde saçlar ve tırnaklar vardı. O an öğürüp masadan kalktım. Arkadaşlarım bu durumu görünce kahkaha atmaya başladılar. Yüzlerine baktığımda gözleri simsiyah, elleri ve yüzleri yaralar içindeydi. Yine yatağımda uyandım. Kalbim deli gibi atıyordu. Kafayı yemek üzereydim. İçeriden tabak seslerini duyunca olduğum yerde kaldım. Rüya hala devam mı ediyordu? Yavaş hareketlerle yerimden kalkıp mutfağa gittim. Arkadaşlar oturmuş yemek yiyordu. Uzaktan tabaklarına baktığımda kuru fasulye vardı. Beni gören Faruk, gül gibi yemeği beğenmedin. Bak şimdi pişman oldun değil mi dedi. Ne dediğini anlamamıştım. Hangi yemeği beğenmedim dedim. Ömer bana kardeşim sen biraz önce kalkıp buraya geldin. Sana yemek koyacaktık da ben bunu yemem, içinde tırnak var dedin ve kalkıp gitmedin mi dedi. Allah'ım çıldırmak üzereydim. Bana ne oluyordu böyle? Bir bardak su içtim. Faruk bir şeyler anlatıyordu, herkes gülüyordu. Onu öyle görünce hoşuma gitti ve Faruk kardeşim seni böyle mutlu görmek ne güzel. Hep böyle ol dedim.
O da şaşkın halde bana baktı ve ben hep keyifliyimdir dostum dedi. Geçen gün eve geldiğimde moralim bozuktu, çok üzüldüm ama bir daha yaşamazsın inşallah dediğimde, ne eve gelmesi? Anlayamadım dedi. Hani geçen gün ben evdeydim ve sen sonradan geldin. Canın sıkkındı, kapalı televizyona bakıyordun, sonra odana gittin, duvara bir şeyler vurup durdun ya dedim. Masadakiler bana çok tuhaf bakıyordu. Ömer, sen iyi misin dostum? Faruk günlerdir gece geç geliyor. Daha bugün ilk defa erken geldi, bu ziyafet de o yüzden dedi. Gerçekten de iyi değildim. Bu işten dolayı böyle bir haldeydim. Ertesi gün organizasyonda son günümüzdü. Tamer yine bana zor işleri vermedi. Bir ara aşağıda tek başıma temizlik yapıyordum. Arkamda bir kadının gülme sesini duydum. Korkarak o yöne doğru baktığımda o yaşlı kadın köşeden bana bakıp sinsice gülüyordu. Geriye doğru koşup kaçmaya çalıştım ama gidemiyordum. Ayaklarım yere bağlanmış gibiydi. Bana doğru yaklaşıyor ve "İzinsiz aldın, izinsiz aldın" diye çığlık atıyordu. Yaklaşıp boğazımı sıkmaya başladı. Çok kötü kokuyordu. Nefesim kesilmek üzereydi. Artık hayatımın son anlarını yaşadığımı düşünmeye başlamıştım. O an Tamer'in beni dürtmesiyle kendime geldim. "Abi iyi misin? Ne yapıyorsun bu köşede?" dedi. Hiçbir şey hatırlamıyordum. Öyle boş boş Tamer'e bakıyordum. "Abi bak yine söylüyorum, sen iyi değilsin, bir şeyler yap" dedi. O gün hem çalışıp hem düşündüm. Bunları ne zamandır yaşıyordum? Tamer'in belediyede bir tanıdığı vardı. Onun vasıtasıyla kadını bulduk. Kadın buralardan biraz uzak bir mahalleliydi. Hep kadar gel, sonra zile basıp kenarda beklemeye başladık. Biraz sonra orta yaşlarda bir abla kapıyı açtı. "Buyurun" dedi. Biz Selin Hanım'ın evi burası mı? Dedik. Şaşkın halde bize bakarak, "Evet, de ne oldu?" dedi. Durumun önemli olduğunu ve ancak içeride anlatabileceğimizi söyleyip müsaade istedik. İlk başta bize biraz temkinli yaklaşsa da sanırım ne olduğunu o da merak ediyordu. Bizi içeri aldı ve bir yer gösterdi. Oraya oturduk. Karşımıza geçip, "Buyurun sizi dinliyorum" dedi. Ben en baştan itibaren bütün her şeyi anlattım. Kadın eli ağzında beni dinliyordu. Biraz sonra içeriden bir kızın çığlığı geldi. Bir an korkup Tamer'e baktım. Sesi o da duymuştu. Kadın yerinden fırlayıp içeri gitti. İçeriden "Yapma kızım" falan diyordu.
Kadın biraz sonra yanımıza geldiğinde ağlamaklıydı ve bir dakika gelir misiniz dedi. Biz kalkıp kadını takip ettik. Bir odanın kapısına gelip işte Selin burada çocuklar dedi. Biz içeri eğilip baktığımızda bir yatağın içine sinmiş gencecik bir kız vardı. O kadar zayıftı ki haline çok acıdım. Bitkin haldeydi. Bizi görünce gözleri açıldı ve annesine, götür bunları buradan. Beni alacaklar. Onlar beni alacaklar, götür diyordu. Annesi odanın kapısını kapatıp bizi yine içeri aldı. Oturduğumuzda kadın anlatmaya başladı. Ne doktorlara götürdük, kimse çare bulamadı. Kızım her geçen gün içten içe eridi. Güzeller güzeli kızımın döndüğü hale bakın. Ailem dağıldı. Eşimi kaybettim, kızımla bir başıma kaldım dedi. Tamer kadına, bu kızı bir hocaya gösterdiniz mi diye sordu. Kadın, yok ama doktorun yapamadığını hoca nasıl yapar ki dedi. Tamer, biz bu işi çözeceğiz, kızınızı kurtaracağız teyze. Bizden haber bekleyin dedi ve bana, hadi kalk benimle gel abi dedi. Oradan çıktıktan sonra Tamer'e dönüp aklında ne var diye sordum. Tanıdığım biri var abi, oraya gidiyoruz dedi. Bir süre yolculuktan sonra bir eve geldik. Tamer kapıyı çaldı. Yaşlı bir kadın açtı. Tamer, yenge, hoca evde mi? Diye sordu. Yaşlı kadın, buyurun diyerek bizi içeri aldı. Selam verdik, sonra yaşlı bir adamın karşısına oturduk. Tamer, Bülent hocam bizim bir sıkıntımız var dedi ve bana dönüp, abi anlat dedi. Ben olanları o yaşlı adama anlattım. Sürekli sakalını sıvazlayıp bizi dinliyordu. Bir ara elini havaya kaldırıp bana dur der gibi hareket yaptı. Daha sonra önündeki kağıda bir şeyler yazdı ve bana devam et der gibi bir hareket daha yaptı. Sanırım bir şeyler okuyordu. Ben yine kaldığım yerden anlatmaya başladım. Gece kabuslarımı anlatırken kafasını kaldırıp bana baktı ve yine elini kaldırıp beni durdurdu. Bir şeyler daha yazdıktan sonra durum anlaşıldı çocuklar. Yazık. Bu ahiretini yakan zavallılar o genç kıza sabun büyüsü yapmışlar dedi. Peki hocam, ne yapalım? Bu kızı nasıl kurtaracağız dediğimde bana bakıp, ah be evladım, sen belli ki çok iyi niyetli birisin ama düşünmen gereken başka biri daha var dedi. Şaşkın halde, o başka kim hocam dedim. Hoca bana gülümseyerek, sen varsın evlat sen dedi. Bende ne varmış hocam? Bana da mı büyü yapılmış anlamadım dedim. Hoca, gördüğün kabuslar kız için değil oğlum. Sen fark etmeden büyüyle bir şekilde temas kurdun, yerini değiştirdin. Bunun için artık hedeflerine seni de almışlar dediğinde içime bir korku oturdu. Sanki aklım başımdan gitti. Aman hocam sen ne diyorsun? Kurban olayım ne yapalım söyle bize dedim.
Hoca, şimdi beni iyi dinleyin çocuklar. Hemen gidip bana o paketi getirin. Onu ben bazı yöntemlerle bozacağım. Alırken sürekli dua okuyun, aman boş bırakmayın dedi. Biz evden çıkıp o tarafa doğru gittik. Akşam olduğu için hava kararmıştı. Tamer bana, abi çabuk olalım dedi ve koşmaya başladık. Üstümüzü değiştirmeye vakit yoktu. Kapağın önüne gelince Tamer'e, sen bırak ben gireceğim dedim. Giriş kısa olduğu için eğilerek girdim. Telefonun ışığında ilerleyip o paketi koyduğum yerde buldum. Tam geri dönecekken bir elimden biri tuttu. Işığı çevirdiğimde o yaşlı kadındı. Korkudan ölmek üzereydim. Kadının elimi tuttuğu yer yanıyordu. Tırnakları uzun ve simsiyah görünüyordu. O an hocanın dediği aklıma geldi ve gözlerimi kapatıp dua okumaya başladım. Kadın çığlık atarak elimi bıraktı. Geriye doğru gidip kapak çıkışını buldum. O sırada dua etmeyi bırakıp Tamer'e elini uzat dediğim an bu sefer kadın bacağımdan yakaladı. Tırnaklarını etime öyle bir batırdı ki canım çok fena yandı. O an bağırdım. Durumu fark eden Tamer hemen dua okudu. Kadın ayağımı bırakınca ben tüm gücümle kendimi yukarı fırlattım. Yukarı çıkınca Tamer'e okuyalım dedim. Biz hocanın evine koşana kadar başımıza taşlar, hayvan leşleri yağdı. Geçtiğimiz sokakların lambaları sönüp kapkaranlık oldu. Bazı kara kediler uzaktan bizi takip ettiler. Çok şükür ki hocanın evine sağ salim gelebilmiştik. Nefes nefese bir halde kapıyı çaldığımızda tam içeri girecekken o yaşlı kadını sokakta, karanlık bir köşeden bize nefretle bakarken gördüm. Sivri dişlerini bana gösteriyordu. Hoca bizi içeri alırken o tarafa baktı, sanırım o da bazı şeyleri fark etmişti. Hızlı bir şekilde paketi elimden aldı ve eliyle bize bir oda gösterdi. Okumaya devam edin ve benden başka sizi kim dışarı çağırırsa sakın gitmeyin dedi. Kendisi bir başka odaya geçti. Biraz sonra yorgun bir şekilde yanımıza gelip oturdu ve "Bitti çocuklar. Onlarla anlaştım ve büyüyü bozdum" dedi. O kızcağıza sabun büyüsü yapmışlar. Bu büyünün amacı yapılan insanın zamanla sabun gibi erimesidir. Yazık bunlara, Allah affetsin. Umarım büyü onlara dönmez. Eğer dönerse onlar için hiç iyi olmaz dedi. Sonra bana dönüp, sana gelince delikanlı, sen de büyüyü açıp kurcaladığın için sana musallat olmuşlar. Buraya gelmeseniz her şey için çok geç olurdu dedi.
Ben hocanın ellerine kapanıp teşekkür ettim. Oradan çıktıktan sonra Tamer'e sarıldım ve ona da teşekkür ettim. Rica ederim abi, kim olsa aynısını yapardı dedi. Ertesi akşam kızın evine gittik. Annesi bizi görünce sevinçle karşıladı ve "Gelin, içeri gelin çocuklar" dedi. O kız kendine gelmiş yemek yiyordu. Onunla tanışıp hiç olanlardan bahsetmedim. Biraz sonra ev telefonu çaldı. Kadın telefonda biriyle konuşurken ağlamaya başladı. Kapattığında ne oldu hayırdır dedik. Teyzemin kızı trafik kazasında vefat etmiş dedi. Biz Tamer'le birbirimize baktık. Galiba bu kazanın sebebini biliyorduk. Onu mutfağa çağırıp olanları anlattık. Kadın gözyaşları içinde bizi dinledi. Anlattıklarımız bitince ben kadına, bu vefat edenin sizin kızınızla bir işi var mıydı dedim. Kadın, ne gibi bir iş dedi. Ne bileyim, kıskançlık, çekememezlik gibi dedim. Kadın, zamanında o oğluna Selin'i istedi ama Selin onun oğluyla evlenmek istemediği için o gün o iş olmadı dedi. Sanırım büyü tersine döndü dediğimde teyze şok oldu. O gün teyze bizi bırakmadı, yedirdi, içirdi, ağırladı. Artık burada bir eviniz ve ablanız var dedi. Allah'a şükürler olsun ki bir daha böyle şeyler yaşamadık. Merakıma yenilip açtığım o paket neredeyse sonum olacaktı. Allah sizi böyle kötü insanlardan uzak tutsun. Hoşça kalın. Buraya kadar dinlediyseniz hikayeyi beğendiniz demektir. Kapatmadan önce beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.